Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Siraç. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Arkadaşlar söyleyeyim. Among Us ya da başka bir şeyler falan çiziyoruz. Among Us'la başlayacağım. Bu arada siz de like atıp abone olmayı unutmayınız. Ee, bunu galeriden yapacağım. Galeriden yapacağım. Nasıl bir renk yapacağımı bir bulayım. Şimdi ben bir renk seçeyim geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Klasik renklerden birisi olan kırmızıyı seçiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kaç bir aydır e, videolar atmadığım için çok özür diliyorum. Yani Nono Live'da ta Nono Live'da takılıyordum arkadaşlar. Bu arada Nono Live'dan da beni takip edebilirsiniz. Bekleyin bir dakika. Videoyu durdurmuyorum çünkü kapıyı kapatıyorum. Her seferinde kapatıyorlar. Ay açıyorlar. Yastığı düzelt. Uzanmıyorum bu arada. Emojiler falan koysam mı diye düşünüyorum da. Bilmiyorum ama neyse hadi bir geçelim. İlk önce alıştırma turunu yapacağım. Şöyle bir şey çizdim. Çiziyorum. Olmuyor gibi gidiyor ama göreceğiz. Sırtındaki çantayı yapacağım. Böyle bir şeydi. Ama arkadaşlar böyle de kötü duruyor diyorsanız benim şöyle bir taktiğim var. Siyah şeylerin üzerini çiziyorsunuz. Beyaz, beyaz da onun çizgilerini yapıyorum. Ama en son çizgilerini yapacağım. Böyle yuvarlak dedim ya ayakları. Aynen böyleydi. Hı. Aha. İlk önce creative yapacağım. Creative sonra imposter. Imposter'da sanki ben daha becerikliydim ama siz yokken ben birazcık alıştırma turu yaptım. Hı, böyle oldu. Arkadaşlar bence çok güzel oldu. Yani birazcık renkler güzel. Ama şimdi ise çizgilerine geçeceğim.
Arkadaşlar eğer beyaz bir şey üzerine çiziyorsanız siyahla böyle çizgi yapın. Eğer beyaz üzeri, arka plan beyazsa çizdiğiniz şey, bakın çok ışıltılı oldu bence. Işıltılı. Aha bence ben böyle niye yan çeviriyorum? Yan çevirince daha iyi göz gözüküyor. Tamam. Emojiler falan mı koysam ya? Arkadaşlar kendi kafama göre bir tane Among Us karakteri yapayım ben. Bakın bence ee, nereye koysam bunu? Böyle küçük kafasını şöyle küçük bir şekilde koyalım. Yok ya, güzel durmadı. Bir dakika, şöyle bir şey aklıma geldi. Bakın böyle olur mu ki? Bence oldu. Tam başka ne ekleyebiliriz? Başka... Tamam, başka bir şey eklemeyelim. Bence bunu da ee, şey silelim. Kötü oldu. Tamam. Arkadaşlar Creative böyle oldu. Şimdi sıfırla. Şimdi de imposter yapacağız. Tekrardan kırmızı yapıyoruz. Niye sildim niye soruyorsanız çünkü daha güzel yapabilirim diye düşünüyorum. Böyle yapalım. Şöyle. Ee, şöyle. Arkadaşlar Nonolive ismimi söylemeyi unuttum. Nonolive ismim Siraç Bomba. Siraç Bomba ee, ismi. Bir dakika ya, bu çanta uzun oldu sanki. Ama neyse ya, boş ver. Şöyle yapalım. Tamam. Eli zaten direkt havada oluyor. Eli bir, vücudundan ayrı olduğu için. Şöyle bir de siyah. Şöyle bir.
Bu değişik bir şey oldu ama. Bir dakika, ben bunu bir sileyim. Şöyle silelim lan. Hı. Kalemi tekrar geçelim. Böyle yapacağım. Hı, oldu. Bıçağı böyle. Şimdi alalım şu rengini. Şöyle koca bir ağzı vardı değil mi böyle? Korkunç ürkütücü bir ağzı vardı böyle. Karnındaydı. Şöyle dişleri. Mor dili vardı değil mi? Aynen, mor dil. Bir tane de ölü ceset yapalım böyle ayakta. Ayakta ölü ceset. Çok mantıklı. Abi sığdıramıyorum. O yüzden direkt ben iki boyutlu yapacağım. Ölü cesedi. Yok ya, ben buraya iki boyutlu yapabilirim. Bence iki boyutlu yapabilirim ben. Bunu bir yere, yere yatmış. Geçelim. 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 Böyle yatsın.
Nehir, Nida, ayakkabılarınızı alın. Anne.
Tamam. Böyle diliyle almış gibi gözüküyor. Ama arkadaşın imposter'ı da böyle yaptım. Bence güzel oldu. Şimdi arkadaşlar ben başka bir şey düşünüp geliyorum. Arkadaşlar buldum. Milkshake. Milkshake. Çilekli milkshake bildiğin. Böyle bildiğin. Şöyle yapalım biz. Pembe ama bu pembe olmaz. Ben paletten seçeyim abi. Bak şu olur. Aynen. Aynen. Bu olur. Oo, çok uydu lan.
Tamam. Tamam dedim. Önüme tamam çıktı. Tamam. Şöyle. Çilek milkshake oluyor. Abi milkshake'in böyle şeyi mi olurdu? Pipeti mi vardı? Abi hayatımda hiç milkshake içmedim. Ama bugün içeceğim. Bugün içeceğim. Evet. Şöyle şemsiyesiz yapacağım abi. Şemsiyesi varsa şemsiyesiz yapacağım. Şemsiyesi yoksa yani bana ne? Tamam oldu. Arkadaşlar böyle yaptım. Ben bence kötü oldu ama size göre. Siz de yorumlar kısmından e, puan verebilirsiniz bana. on üzerinden kaç? E, Imposter'la Cre- e, Among Us karakterlerini de verebilirsiniz. on üzerinden kaç sizce? Eee bekleyin. Arkadaşlar aklıma bir tane daha bir şey geldi. Aklıma şarj geldi abi. Kendi şarjımı çizeceğim. Kendi şarjımı çizemem ya. Başta siyah. Ama kendi şarjıma benzer bir şey çizeceğim. Aa, kendi şarjımı çizebilirim başlığını ama. Çizebilirim. Beyaz diye bir şey var. Bir bakayım. Aha, tamam. Lan pembe nereden çıktı? Tamam, kablosunu yapalım şimdi. Arkadaşlar benim şey jel ya. Jel gibi benim şarj. Böyle jel gibi yani. Kendi telefonumla da çizeyim ya. Telefonu da çizeyim. Ben şarja takmışım telefonumu. Arkadaşlar benim şarj böyle. Benim telefon ten renginde ama ten rengini bulamıyorum ben. Ah! Bu insan ten rengi oldu. Şimdi. Oha, tam oldu lan. Abi bu tablet oldu.
Neyse ben böyle yaptım. Telefonum da bu. Şu an şarjı kaç? Bir dakika şöyle yapacağım. on yedi. Tamam. Şarj nasıl oluyor sormayın. Neyse. Buna kaç puan veriyorsunuz? Yorumlara yazın. Yorumlara yazın arkadaşlar. Bekliyorum. Bekliyorum. Hadi videoyu durdurun. Durdurun videoyu ve inceleyin ve yoruma yazın. Bekliyorum. Durdurun. Durdurdunuz. Hadi durdurun. Puan verin. Şimdi açtınız değil mi? Şimdi açtınız. Haydi devam edelim. Arkadaşlar bu sefer kendi yapabileceğim bir Brawl Stars karakteri aklıma geldi ama nasıl yapacağım? Böyle sarı saçlı olsun. Bir dakika ten rengini alalım biz şöyle. Şöyle yuvarlak kafa zaten olacak. Tamam, sarı saçı olacak. Ama saçları böyle sivri olacak. Sivri sivri. Sivri sivri. Sivri ama şu an ben yana bakmasını istiyorum şu an. Gözüyle yana baksın. Böyle yan çizeceğim. Silahı ise ee, şey olacak arkadaşlar. Bu da bir çocuk olacak.
Gidelim.
Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar elinde bıçak olsun. Bu Chucky'ye benzer bir... Chucky'nin ikiz kardeşi. Öyle bir isim düşündüm. Bir dakika şöyle çizelim. Tabii neden böyle bir şey yapıyorum hiçbir aklıma gelmedi. Ama başka aklıma gelecek silah yok. Tamam. Video çekiyorum.
Ne?
Video çekiyorum. Bir de saçını şöyle düzeltsin. Karakterimiz.
Tek başına. Normal mi çekiyorsun?
Bak karakter nasıl?
Güzel.
Saçını düzeltiyor. Tamam, altını yapamıyorum çünkü yer yetmiyor. Arkadaşlar buna kaç puan veriyorsunuz? Bekliyorum. Verdiyseniz sıfırlıyorum. üç, iki, bir. Şimdi aklıma direkt geldi aklıma. Hemen ten renkle şöyle kare kafa. Anlamışsınızdır siz kare kafa dediğim için. Stevie değil. Herobrine'i çizeceğim. Herobrine. Nasıldı, böyle saçı mı vardı, kahverengiydi. Ama burada kahverengi yok. Abici palete gel. Şu kahverengi sayılır aynen. Şöyle yapıyorum. Tamam. Aa bu değişik oldu ama. Neyse boş ver. Mavi üstü, böyle koyu mavi üstü vardı. Altı hangi renkti lan? Arkadaşlar bu arada Minecraft videosu çekmiştim. Ama bir anda kendi kendine değiş değişmişti. Ben de anlamadım ama altı böyle miydi ya? Böylesi neyse böyle yapayım. Arkadaşlar galiba böyleydi, hatırlamıyorum çok. Bence eliyle ee,
Evet.
ha,
Basketbol topu mu daha fazla seviyorsun, futbol mu?
futbol.
En sev sevmediğin çıktı.
Tamam böyle şeyle böyle asılı kalsın diyeceğim de nasıl asılı kalsın oğlum? Herobrine bu. Abi ben niye uzun yaptım kolunu şimdi?
Arkadaşlar bu arada sınıf arkadaşımın videosuna da kanalına da abone olabilirsiniz. İsmi Tokser. Zaten benim kanalıma giderseniz oradan görürsünüz Tokser yazıyor diye. Görürsünüz yani orada. Bekleyin arkadaş. Tamam. Şimdi gel şunu. Tamam deyince kaçma neden tamam çık.
Kiminle konuşuyorsun Siraç?
Video çekiyorum.
Ha, beni çekmiyorsun değil mi?
Evet.
<laughs>
Tamam arkadaşlar, buna kaç puan veriyorsunuz yorumlara yazın. üç iki bir sıfır diyorum bunu da. Ve böylece videomuz bitiyor. Arkadaşlar görüşürüz. Sizi seviyorum, kendinize iyi bakın. Ve bay bay. Bay bay.